Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şu anda yüzde elli Ö T V diliminde hangi S U V araçlar var onun hakkında olacak. Hatta arkadaşlar S U V diyemem bunlara, cross diyebilirim sadece. S U V görünümlü hafif yükseltilmiş araç. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, araba piyasası maalesef çıkmaza doğru sürükleniyor. İnanın arkadaşlar, yüzde ellilik Ö T V diliminde S U V aracı kalmadı gibi bir şey. Sadece crosslar kaldı arkadaşlar. Artık Dacia'da üç yüz elli üç yüz otuzun altında araba yok arkadaşlar. İnanılır gibi değil ya. En ucuz olacak araba fiyatları üç yüz elli bin liralarda arkadaşlar. Çok pahalı ve araçlar da bulunamıyor üstelik. Yani bu fiyatlar ne kadar gidecek, ne olacak? Şu fiyatları gördükçe insanın canı sıkılıyor. Şimdi biz videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar yüzde elli Ö T V bu diliminde bulunan Fiat Panda Cross bir sıfır yetmiş beygirlik hibrit manuel şanzımanlı aracımız var. Bu aracımız da sınırda. iki yüz elli yedi bin dokuz yüz liradan satışta arkadaşlar. Ufacık bir dilimde bu da yüzde seksene fırlayacak. Bir tek arkadaşlar fiyat da var. Onu öncelikle sizlere söyleyeyim. yüzde ellilikteki Cross araçlarımız. Geldik Fiat Egea Cross'a. Street bir dört Fire doksan beş beygirlik motor gücüne sahip aracımız da sınırda iki yüz elli bir bin dokuz yüz liradan satılıyor arkadaşlar. Bir diğer aracımıza geçecek olursak Fiat Egea Cross Urban bir dört Fire doksan beş beygirlik manuel şanzımanlı aracımız. Bu aracımız da iki yüz altmış üç bin dokuz yüz liradan, artık bu aşırı sınırda. <laughs> Ufacık bir zamda direkt yüzde seksen çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maalesef sadece iki aracımız Cross'ta yüzde ellilik Ö T V diliminde, diğerlerinin hepsi yüzde seksene çıkmış durumda. Maalesef arkadaşlar artık bu araçları bulmak zaten zor. Fiyatlar uçuyor. Yani bilmiyorum, yani bu fiyatlarda alır mısınız? <laughs> Ben zaten alınmazdı arkadaşlar. Zaten çok pahalıydı araç. Yani şu fiyatta kesinlikle alınmaz. Açık konuşayım. Ben bu fiyatları verip araba alamam. beş yüz bin lira, altı yüz bin liralar, yani iyi bir araç almak istiyorsanız dört yüz, beş yüz, altı yüz bin lira vermeniz lazım. Yazık günah diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Oradan ayrıntılarıyla bu konuları konuşalım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yüzde ellilik Ö T V dilimde kalan araçları sizlere söyledim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.